Aksigorta hisseleri için iki Ağustos'ta iki tane hedef fiyat açıklaması geldi aracı kurumlardan. Bunlardan birincisi Yapı Kredi Yatırım. Yapı Kredi Yatırım Aksigorta hisseleri için iki Ağustos tarihinde yedi lira seksen kuruşluk hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Aksigorta hisse senedi altı lira yirmi üç kuruştan işlem görüyordu. Buna göre yedi lira seksen kuruşluk hedef fiyat yüzde yirmi beş nokta ikilik bir potansiyel prime işaret ediyor. Aksigorta'nın son bir yılına baktığımızda en düşük dört lira sekiz kuruş, en yüksek dokuz liradan işlem görmüş. Aksigorta'nın piyasa değeri ise on milyar kırk iki milyon yedi yüz altmış bin Türk lirası. Deniz Yatırım ise Aksigorta için Yapı Kredi'den çok daha yüksek bir hedef fiyat açıklamasında bulundu. dokuz lira seksen kuruşluk bir hedef fiyat verdi Deniz Yatırım Aksigorta hisseleri için. dokuz lira seksen kuruşluk hedef fiyat ve al tavsiyesinde bulundu. Bu videoyu çektiğim esnada altı lira yirmi üç kuruştan işlem görüyordu Aksigorta. Buna göre dokuz lira seksen kuruşluk hedef fiyat yüzde elli yedi nokta otuzluk bir potansiyel prime işaret ediyor.